Enes o ses ne? Enes o ne? Ne?
Anne.
Kız o ne?
Anne.
Oo, çocuklar nereye geldik?
Terk edilmiş otele
Terk edilmiş.
Otele.
geldik.
Arkadaşlar bugün bir gün boyunca terk edilmiş oteldeyiz.
Evet arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi hayalet şehir.
Baksana arkaya.
Hayalet şehir.
Evet.
<laughs>
<laughs> Resmen.
Bir de burada denize giriyorlar.
Burayı da çek.
Nereye? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yani hiçbir yerde bir şey yok.
Bak.
Resmen koca bir otel bomboş.
Camlara bak.
Evet, terk edilmiş.
O zaman biraz gezelim.
Terk edilmiş. Yürüyün hadi gidiyoruz.
Hadi gezelim.
Hadi aşağı inelim.
Şöyle aşağılara doğru biraz gidelim.
Ay, arkadaşlar.
Cookie'yi de indiremiyoruz çünkü her taraf cam.
Az önce ne oldu biliyor musunuz? Biz arabadan indik. Cookie tasmasını çıkarmış. Şu yolda tasmasız gezdi az önce.
Değil mi?
<gasps> Aklımızı aldı arkadaşlar. Cookie yani araba gelip vuracak diye aklımız gitti. Tasması bir anda bir çıktı.
Çok korktum. Bir an kalp krizi geçireceğim sandım.
Enes'le Zeynep Allah'tan hemen tuttular ama Cookie de durdu yani.
Cookie buradan izledi ya.
Dur dediniz durdu. Gitseydi yanmıştık.
Çok geç, bir de onunla uğraşacak.
Cookie ara dur. Neyse hadi yürüyün bakalım terk edilmiş otelde neler yapacağız.
Ara dur değil, araba ezerdi.
Denizin dalgasına bak anne.
Evet, deniz çok güzel dalgalı. Baksana ya şu güzelim otel nasıl böyle harabe olmuş bilmiyorum.
Bu hale gelmiş. Bence oha, orada birileri var anne.
Kim var?
Bak şu üç tarafı çek. O şey yukarıda otelin içinde.
Neyse ben şu anda göremiyorum ama inşallah
Oha. Sen gördün mü?
Ben gördüm.
kötü birileri yoktur. Değil mi?
Ateş yakmışlar, ne yapıyorlar acaba?
Ateş mi yakmışlar? Yürü bakayım Hiranur. Action'lı bir gün bizi bekliyor.
Anne burası terk edilmiş köy ya. O yüzden acaba garip garip insanlar mı geliyor?
Hep garip garip insanlar geldi kesin yani baksana.
Bence de anne.
Her tarafta pislik, her tarafta yazı.
Burada cin var mıdır acaba?
Cin mi? Anam cinli köy olmasın.
Ay.
Kız cinli tatil köyü mü burası yoksa?
Cin otel otel. Köy değil.
Yine
Tamam ama burası tatil köyü gibi.
Evet.
Kocaman.
Ay sesin yankılanıyor.
Hadi baksana.
Evet. Ne?
Duvara.
Duvara ne yapmışlar lan?
Ne çizmişler oğlum?
O nasıl bir resim öyle?
o ne?
Buradan da gözükmüyor herhalde.
Şey diyorum ya, normal insanlar gelmedi.
Yürü bakalım. Bence de.
Şunun içine girmeliyiz.
Yürü.
Bir şey göstereceğim.
Yürü bakalım ne varmış orada. Bunlar ne böyle ya? Acaba bunların anlamı ne? Her şeyi çizmişler. Şuraya bak. Ha, neyse ki kelebek çizen de olmuş.
Çok nazik birisi geldi.
Çok harbiden daha kelebek daha korkunç bence burada.
Aynen nazik. Yürüyün hadi gidelim bakalım. Burası böyle. Herhalde burası otoparkmış yani.
Evet, otoparka
Burası otopark.
Evet.
benziyor.
Gidelim mi oraya doğru? Ya da gitmesek mi acaba?
Burada bir şey yok. Oraya gerek yok. Şu taraflara gidelim.
<laughs> Gerek yok.
Abi duvar çek.
Bence şu tarafa doğru gidip içine girelim.
Boş yerlere gidelim. Otelin içine girelim aynen.
Ama mümkünse boş bir yere. Yani başka insanların olduğu yerlere gitme, ben korkuyorum. Buraya gelen insanlar normal değildir.
Ben de. <laughs> Yürüyün hadi.
Biz de geldik, biz de normal
Yani.
<laughs>
değiliz galiba.
Ama biz video çekiyoruz.
Biz video çekmek için geldik.
Sizin için geliyoruz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
O yüzden kanalımıza abone olup like atın.
Bu videoya eğer 50.000 like gelirse bunun devamı gelecek.
Bu videoya 50.000 like gelmesi için en az 100.000 izlenmesi lazım.
Ne var izlensin, o kadar abone var.
Evet izlenmiş.
Arkadaşlar o kadar izliyorsunuz, abone oluyorsunuz.
100.000 izlenmesi gereken bir kanal aslında ama izlemiyorlar.
Kafama bir şey gelse bir şey var mı?
Yürüyün bakalım.
Yok bir şey.
Bir şey yok yok.
O kadar abone oluyorsunuz, izliyorsunuz, eliniz bir like'a gitmiyor. Çok zor bir şey değil ve paralı da değil ayrıca.
Evet arkadaşlar, şu anda sizin için terk edilmiş otele geldik ve gerçekten her tarafta bir şey kırmışlar ya.
Bu camlarını kırmışlar.
Ya anne bir şey diyeceğim.
Baksana hep yerle bir etmişler, değil mi?
Buranın içine bakalım mı?
Acaba buraya bir YouTuber geldi mi?
Bakalım. Giriş buradaymış.
Anne içine ne çizmişler?
Abi ne çizmişler öyle?
Ne çizmişler ya?
Harbiden korkunç ha.
Bilmiyorum. Bir sürü bir şeyler var. Şuradan bir bakalım, içeriye girelim. Arkadaş ama buralar ne böyle?
Anne.
Her tarafa bir şey çizmişler.
Buraya girmeliyiz. Hadi gelin gidelim.
<laughs>
Oha bu tarafa gidecek değil mi?
Ya bu manyak.
Bu taraf.
Hiranur'da iyi cesaret var Enes.
Pardon tırsıyorum ben.
<laughs> Enes tırıs Hiranur hemen girmeliyiz.
Şuna oğlum.
Hadi girelim.
Oğlum şunu çizenin mentalini düşün.
Yerim seni.
Zihninde ne vardır acaba?
Zihni iyi olsan oraya çizmezdi. Neyse yürü bir bakalım ama geç. Geç geç Enes.
Ya abi niye hiçbir içine girmiyor ya?
Ha gidiyor mu?
Bir de çok korkak anne ya.
Evet.
Bir de
Sensin korkak.
Giremedim.
Kimse yok değil mi?
Hadi girelim.
<laughs> yürüyün bakalım. Dın dın dın. Bir de öyle yazmışlar ya. Ama tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. Allah'ım sen bana sabır ver.
<laughs>
Yanır.
Cookie'ye de hiç kıyamaz.
Yanır.
Hiranur hemen aldın başını gitti. Nereye gitti? Yürüyün ya. Çocuk gitti.
Burada burada.
Ama şuralara dikkat edin. Bak buralar hep resmen harabe. Güzelim otel mahvolmuş.
Duy.
Ay.
Bunda.
Orada biri mi var?
Abi yalan söyleme ya.
Ne var? Kim var? Yürü bakayım.
Burada biriyle karşılaşmak istemiyorum ben. Kolum kırılır.
Harbiden bayılırım ha.
Yemin ederim.
Böh diye geliyormuş birden var ya. Zeynep'in <laughs> aklı gider.
Vallahi ölürüm herhalde.
<laughs> Ölme dur, Allah muhafaza.
Düşünsene. Babam bizi takip etmiş. Bir de arkamızdan çıkıyor böyle.
Baban mı?
Ay.
Baban yatıyordur evde.
Bence de onu zahmet almaz yani.
Zahmet edip çıkıp gelemedi zaten, yatıyordur kesin.
Ne oluyor lan?
Ses geliyor. Duydun mu?
Ay çığlık sesi geliyor. Enes.
Oha.
Kim çığlık attı lan?
Burası çok korkunç.
Şu aşağıya mı inseydik Zeynep? Sahil kenarına doğru da gidelim mi?
Hayır ya.
Gideriz dur.
Gel gel.
Ay sadece.
Çığlık attı biri herhalde, bir şeyler oluyor aşağıda.
Orada biri otelde bir şey yapıyor. Orası çok korkunç gözüküyor. Oraya yaklaşmayalım çünkü. Böyle otelin...
Ha şimdi gördüm. Ateş yapıyorlar.
Ve orada mesela niye ateş yakar?
Bakayım dur bakayım. Zoomlayayım bakayım gözükecek mi? Evet, tam şurası. Zeynep zoomladım. Gerçekten orada birileri ateş yakmış.
Evet. Anne acaba cin mi çağırıyorlar? Tövbe yarabbim.
Ya Allah Allah.
Tövbe.
Bu da hep cin düşünüyor ya.
Ay bak biz hani böyle bir yere bakıyoruz ya.
Abi terk edilmiş otelde aklıma başka ne gelebilir ki?
Mangal yapıyorlar.
Aklı başında bir insan olamaz yani.
Abi terk edilmiş otelde insan niye mangal yapsın? Gerizekalı mı?
Gidersek yüzde Anne hani biz bir yere bakıyoruz ya böyle.
Yürüyün hadi başka yerlere bakalım. Ha.
Cookie yanından bir avlıyor. Çok korkutucu.
Şimdi Cookie'yi kucaklayın, şuradan aşağı inelim bakalım ne varmış aşağıda.
Abi şu
Dın dın.
ne biçim merdivenler?
Şuraya bir girin girin.
Oha bu ne kadar çok cam var.
Kırmışlar çünkü. Terk edilmiş olunca
Ay anne.
Fare kapanı var ha.
kırmışlar. Yürü. Fare kapanı mı var? Hani?
Yerde su var, fark edin.
Ha, kutusu var. Tamam hadi geçin geçin. Geç Hiranur.
Nereye geçelim?
İçeriye geçin bakayım ne var ne yok burada ya.
Nasıl gideceğiz?
Yürü. Enes. Yerde mumlar mı var?
Anne bir de düzgün koy, şekilli koymuşsun.
Ha, burada ayin yapmışlar. Ay kan mı lan bunlar, boya mı?
Boya boya.
Boya değil mi?
Öyle kan olacağını sanmıyorum yani.
Ay.
Abi burada bir insan niye cips çubuk kraker yer?
Arkadaşlar öyle bir yere geldik ki gelmeseydik daha iyiydi sanki.
Bence de yani.
Resmen bir şeyler yapmışlar buraya.
Bunun fotoğrafını çektin mi? Sen.
Gerçek.
Bana atsana, şu an çekemiyorum da.
Cookie, sus Cookie. Yürüyün şöyle ileriye doğru gidip bakalım, yürü.
Benim insan hep neşeli doluyor insan.
Enes o ses ne? Enes o ne?
Ama şimdi yanmaya başladı.
O nasıl yandı? Zeynep, Hiranur. Cookie de görüyor. Bak ayin var demiştik, orada ateş yandı.
Hani?
Ay Cookie sus Cookie, buraya gel. Çık çık çık, kaçıyoruz çabuk. Patlıyor. Hiranur yavaş sakın. Ay koş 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 koş. Zeynep kaçamaz. Ay durdu, aklım gitti. O nasıl bir ses çıkardı öyle?
Ne kadar yandı?
Enes o nasıl oldu ya?
Ne bileyim.
Anne gidelim buradan ya.
Bence de gidelim buradan. Cookie de korktu. Yukarıya mı çıkalım?
Oğlum tutamıyorum.
Sinirlendi sinirlendi. Neyse bırakma. Yerler hep cam. Şimdi buraya giriyoruz artık. Hadi yürüyün bakalım.
Evet şu hayvanı bir alsın.
Cookie'yi al çıkalım.
Tut.
Dın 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 dın. Çok heyecanlıyım. Az önceki action'dan sonra yukarı çıkalım bence.
Ay güp.
Güp güp atıyor kalbimiz. <laughs> İyi korktuk ha. Cookie de korktu. Yukarıya çıkın yukarıya. Hadi.
Hadi çıkalım.
Cookie de inip gezmek istiyor ha. Yürüyün hadi.
Yürü gidelim.
Yürüyünsene. Sesler geliyor Zeynep. Gel hadi gel. Zeynep, Zeynep ne oldu ya? Ne? Birileri mi var? Yürü yürü. Cookie sussana ya, ne oluyor?
Anne şu manzaraya bak.
Kız manzarayı bırak. Çık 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 çabuk çık kız, ses ki ayak sesi geliyor, yürü. Çıkın şuradan çabuk.
Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Enes'cim gel. Önden önden. Önden önden in bakalım nereye gidiyor burası.
Ne yapayım?
İşemiş ya.
İşemişler mi?
İnşallah çiş değildir herhalde.
İyi Hiranur hadi.
İyi.
Yürüyün yürüyün. Kimse var mı? Kimse var mı?
Tık tık tık.
Tık tık.
Sayın bezmenler açar mısınız kapıyı?
Önüne bak da in hadi. Bekleyin bizi, geliyoruz. Yürü kız.
İyi, iğrenç.
Ne iğrenç.
Şuna bak. Çiş.
Ay sudur belki o ya.
Ay çiş.
Sen önüne bak da düşme, önüne bak. Yürü. Bak boşluğa doğru gidiyordun az daha. Yürüyün bakayım hadi.
Hadi gidelim anne.
Yürüyün. Neler var neler var burada acaba? Ne?
Anne.
Kız o ne?
Anne.
Tövbe.
Karanlıkta belli de olmuyor.
Anne baksana lan.
Kız Zeynep yürü yürü, koş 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 çabuk Hiranur yürü, orada ne var ya? Kız kapkara bir şey, o neydi öyle Enes, çabuk gel.
Anne şeytan mı?
Önüne bak yürü.
Tövbe çarpılacak.
Tövbe estağfurullah, hayalet midir nedir kız o? Gerçekten de hayalet gibi bir şey var Zeynep, yürü koş. Koş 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 çabuk yürü çabuk yürü. Enes çabuk gel, arkada kaldın Enes. Zeynep şu şeylerden birine girip saklanalım bence, yürüyün.
Bence buna girelim.
Koki sus da yürü, tamam yürü hadi yürü.
Temiz duruyor.
Önüne bak da yürü. Burada herhalde bir şey yoktur.
Buraya bir şey boyamamışlar.
Aynen burayı boyamamışlar.
Ben nasıl çıkacağım?
Kız çık kız.
Gelsene.
Şurada girin de saklanın bari. Ay ne oldu bismillah. Ne? Aa, bu kara kara şey ne Zeynep, sen niye o tarafa gittin, bu tarafa gelsen orada kaldın. Çık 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 çabuk geliyor Zeynep, koş. Koş. Saklanın çabuk. Ya biz nereden geldik buraya ya? Nur çabuk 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 saklanın koşun. Ya bu Enes nerede ya Enes? Enes ne yapıyorsun orada sen? Koş da gelsene ya. Koş koş. Ne?
Yakaladı beni.
Yakaladı mı?
Zar zor kurtuldum.
Enes sen niye orada duruyorsun ya? Yürü çabuk yürü. Koki sus sen de ya. Kaçıyoruz. Yürüyün bakayım, şurada da bir şeyler var. Bir şeyler. <gasps> Taş geldi.
Nereden geldi lan?
Nereden geldi o?
Anne.
Ne?
Birileri mi var acaba?
Enes. Taş attılar.
Ay gitsek mi artık ya?
Şuradan çıkış var, oradan geldi.
Anne buradan.
Ne var orada?
Bilmiyorum gel bakayım.
Oğlum ben çok korkuyorum ya.
Taşı kim attı ya?
Ne bileyim o adam attı herhalde.
Merdiven varmış.
Ama merdivenden aşağısı acaba bir daha merdiven var mı?
Ha. Ne bileyim ben, orayı mı görüyorum?
Bak.
Bakayım.
Bak gözükmüyor orada.
Yok herhalde Zeynep, orada yok.
Merdiven yok herhalde.
Şey yapalım.
Biz geri mi gitsek?
Nerede var? Vallahi mı? Geliyorlar mı?
Bilmiyorum.
Geliyorlar diyor Zeynep.
Anne ses geliyor. Ses geliyor.
Birileri geliyor. Geç. Geç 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 çabuk gidiyoruz.
Allah cezanı vermesin.
Koki sus. Yürüyün çabuk yürüyün. Çık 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 çık.
Ya şu kara adam tekrar önümüze çıkar mı ki?
Kara adam mı hayalet mi şeytan mı?
Hayalet mi? Ne bileyim ben anlamadım. Kapkara bir şeydi.
Cookie Allah cezanı vermesin. Ne yapıyor bu sana şimdi?
Enes'e ver ya da Enes'e verme, bilmiyorum, sen bilirsin.
Ah
Yürüyün.
bana Doritos'taymışlar ama.
Allah'ım ya, her şeyi yiyip atmışlar buralara. Resmen terk edilmiş yani.
Ya vallahi çok korkunç ya.
Bir de burada gece geldiğimizi düşünemiyorum.
Oo, altıma ederim.
Burayı acaba niye terk etmiş?
<laughs> Gece gelmek buraya biraz yürek ister. Bayağı bir kalabalık gelmek gerekir yani.
Yani ve böyle göt göte tövbe biraz açık söz oldu ama.
<laughs> Tabii. Yürüyün yürüyün.
Galiba dışından
Evet. Bakalım hadi. Çıkıyoruz artık arkadaşlar. Başka yerlere gidelim.
Gerçekten
Biraz da aşağılara mı inseydik ne var diye.
Evet.
Deniz kenarına doğru mu?
Deniz kenarına doğru bir bakalım mı?
Evet hadi ya.
Yürüyün bakayım hadi. Cookie sus, gidiyoruz. Seni sahil kenarına götüreceğiz Cookie. Daha ne istiyorsun? İyilik de yaramıyor.
Yürüyemiyor.
Yürü.
Yürüyemiyor ya. Allah Allah kahretsin.
Ne? Kız kara kara hiç gözükmüyor da ya.
Anne o ışınlanıyor herhalde, hayalet midir nedir?
Bak şimdi de oraya girmiş Zeynep. Yürü hemen şuradan.
Anne buradan gel gidelim.
Koş koş koş, geri gitmeyeceğiz. Çabuk yürü yürü yürü. Kara kara geçmiş. Hey, arkadaşlar gerçekten lanetli burası. Yürü kız çabuk. Hiranur çabuk çabuk çabuk. Koşun. Her tarafta bir şey var. Koşulmuyor da ya. Zeynep yürü, şuradan sahile doğru gidelim. Zeynep.
Anne buradan insek mi?
Oradan mı inelim?
Nereden ineceğiz başka?
Biraz
Burada da var mıdır ki ay o hayalet?
Ses duydun mu?
Ne sesi?
Oradan bir yerden ses geldi.
Valla sürekli bir yerden bir sesler geliyor Enes.
Taş maş düşüyor bir yerlerde.
bence buradan girmeyelim.
Aynen. Bir insan sesleri var ama görünürde kimse yok.
Evet.
Cin var galiba.
Şuradan inecek miyiz?
Ben bilmem.
Buradan insek.
İnelim mi?
Oradan nasıl?
Buradan inince ne tarafa gideceğiz? Neyse gel şu taraftan gidelim ya.
Şuraya, şu aradan gideriz gibi.
Şuradan gidelim, gelin gelin.
Bence de şuradan gidelim.
Tamam hadi oradan gidelim.
Yürüyün yürüyün. Cookie bizi korur bir şey olursa. Ha Cookie?
Hmm, o kendini koruyamıyor.
Gider yalar ya.
Orada biri var. Bir tane adam gidiyor.
Ya gitmesek mi?
Kara kara o adam mıydı?
Anne bilmiyorum kafası var ama onun kafası yoktu.
Kara kara gördüğümüz adam mı? Ne bileyim Zeynep, kara kara gitti ya.
Gitmesek mi oraya ya?
Gitmesek mi acaba? Bilmiyorum, kaldık burada.
Daha düzgün gibi duruyor.
O zaman git. Neyse ki orada kimse yok. Hadi gidin bakalım.
Ya oraya gitmeyelim ya.
Yavaş yavaş bir bakalım, olmadı geri kaçarız. Yürüyün hadi. Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelirse biz burada gece gizlice kalırız.
10.000 like.
Abla elini 10 yap.
10.000 like.
Burada 50.000 like gelsin. Gün boyu kalalım falan.
Arkadaşlar gece burada kalmak yemin ederim yürek ister.
Abla şu an bir saniye bir susar mısın?
<laughs>
Burada gündüz kalmak bile ne kadar korkunç.
Aynen, bayağı bir takırtı geliyor ya.
Bak bak sesler geliyor bak.
Gerçekten arkadaşlar ayak sesleri geliyor her yerden.
Böyle birileri bir şey mi fırlatıyor? Birileri mi var?
Sürekli geziyorlar. Yürü bakalım.
Şeytan var diyeceksin.
Geliyor birileri, geliyor, yürüyün. Hadi çıkıyoruz.
Yürü yürü.
Başka yere gidiyoruz. Yürüyün.
Hadi gidelim.
Dın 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 dın.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.